Karşılaşma bulundu.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuna şu anda daha yeni eklenen Kartopu Savaşı modunu oynayacağız. Yanımda Yiğit Eser, Fikret ve Yiğit var. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk abi.
Böyle skill kullanmadan bir karakter seçiyorsunuz. Ha,
Karakter fark ediyor mu?
Ee, susturalım abimizi. Yeni gelmiş şu anda yılbaşına özel. Ee, bir kere girdik. Çok güzel bir moda benziyor. Brimstone e, Molotov yeteneğiyle şey yapabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Bir sürü skill'ler çıkıyor yerden. Hediye kutuları falan oluyor.
Ee, Aynen.
Ve harita tamamen değişmiş.
Bayağı iyi.
Icebox'ta oluyor sadece.
buzlu Falan geliyor. Evet. Oturun böyle zeminler kış yani kutularıyla falan böyle.
Evet arkadaşlar.
Falan.
Yani şöyle diyebiliriz mi? Ee, hani Brimstone'un molotofu var ya.
Aa, ben kilitlememişim lan. <laughs> Bir saattir bakıyorum.
Brimstone'un molotofu var ya.
Aynen onun gibi.
Onun gibi.
Onun e, kartopu atar tarzı öyle.
Şey gibi Fortnite'de bir tane eskiden yedinci sezonda kartopu atar R P G'si gelmiş.
Aynen.
Aynen ona benziyor. Onun teklisi.
Aynen onun
Aynen onun teklisi.
Yani onun otomatik olmayanı.
Evet.
Evet bakalım.
Gerçekten sıkıyor.
Adamda anomali seti var.
Bak abi.
Şöyle arkadaşlar.
Hani göstereyim bak, böyle atıyorsunuz abi. Sonsuz mermisi var. Kill yok modda. Ama silah inceleyemiyorsunuz. Bir şey,
En çok kill yapan kazanıyor işte.
elli kill'e ilk ulaşan kazanıyor diye biliyorum.
Ay çok
Böyle görüyorsun, vuruyorsun adamı.
Arkadaşlar ah. Bu arada böyle etraf böyle yılbaşı süslemeleri.
Aynen aynen bak burada şeyler var.
Evet, evet.
Bak şurada şeyler var bir süre.
Bayağı Yeni şeyler var.
Şurayı kaplamışlar. Bak şu skill'leri bir alabilirsem göstereceğim. Oh!
Adama bıçak atıyorum.
Kafama geldi.
Aa bıçak attım. Ay, aa bıçak attım diyorum, bıçak attım. Ay. Arkadaşlar böyle Discord sunucusu gelmeyi.
Aynen açıklama kısmında linkler olacak.
Evet arkadaşlar Discord sunucumda
Eğim biraz kötü olabilir. Bak, hediye portalı diye bir şey var arkadaşlar.
Burada burada gelin.
Bir sürü skill veriyor size. Bak mesela buraya düştü bir tane. Açıyorum ve bir şey çıkmadı. Bak burada hediye portalı. Aa, adam
Bayağı mouse'u kırmanız lazım.
Ay bak şu an abi bana bir özellik geldi. Seri atış yapabiliyorum. Bak gördün mü? Ya bir sürü hediye kutusu geldi. Bunlar böyle bunları alıyorum.
Ben ben bu arada sekiz kill yaptım.
Helal.
Aga valla ben sekiz kill ya.
Bak bu kutuları böyle açıyorsunuz abi bura bura. Sonra bak gördün mü, ayağıma buz pateni geldi. Böyle zıplıyorum.
Şu biri var.
Buz patenleri, seri ateş var. Seken top var.
Oo,
bak, toplar sekiyor böyle. Aa, şurada adam var.
İki kişi var bende.
Öldürdüm bunu. O bizim base'de bir sürü kişi var.
Vardı galiba.
Abi yürüyerek zıplayınca fena zıplıyor.
Aynen vardı.
Harbiden lan çok eğlenceli. Abi mod bu arada sadece yılbaşı modu, yılbaşı için olacak.
Evet.
Yılbaşı gidince buraya atabiliyor musun? Atılıyor.
on dört kill bu arada.
Helal.
Ee, üç kill.
<laughs> Ben de.
Aa.
Asist nasıl yapılıyor bu arada? Tek atmıyor mu?
Ha, aynen. Asist yapan yok şu an.
Var
Yok varmış.
Var.
Aa, portal yanıma düştü.
Galiba biri bıçakla vurmuş.
Portal yanıma düşüyor. Beyler gelin buradan. Portal burada, gelin böyle.
Seri ateş çıktı abi.
Kafama <laughs> kafama kartopu yedim.
Evet tarayabiliyorum.
Aa.
Aa, portal açılıyor.
Kanka portal çok iyi. Evet kimseden bir kill almam lazım.
Aa, düşüyor. Allah.
Hayır. Kafama geldi.
Ben kayak aldım.
Kayma çok iyi ya. Aynen böyle buz pateni geliyor.
Ve seken top bu arada. Bende var. Toplar sekebiliyor.
Çeken top biraz değişik olmuş abi, yani pek kullanışlı şey değil.
Bence işe yarar. Mesela bir adamı öldürdün, o adamlar sekti, başka adama gelebilme şansı var.
Ama ben bazen ben bazen bıçak denediğim için çok kill alamıyorum yani.
Olsun.
Hmm.
Kill'in bir önemi yok zaten.
Hmm.
Aynen elliye yirmi bir gidiyorsan. elliye yirmi bir mi? Ben nasıl bir körüm?
Da otuz iki yirmi bir hadi otuz üç yirmi bir.
Oy.
Aha.
Düşman yerde.
Ya bu arada şey fark ettim.
Evet.
Bıçakla yürüme hızınla ve bu silahla yürüme hızın aynı.
Beyler bu arada ben de büyüyen top, büyüyen top. Bak beyler bende büyüyen top artı şey adı neydi?
Ah.
Seken top.
Oha, abi reis ne yaptı ya?
Aha. Buna ne çıktı? Seri ateş.
Hediye portalı açılıyor.
Ah.
Ben böyle ben vallahi hediye portalından gittim.
Havada vurdu.
Adam göremiyorum hiç bu arada.
Ben vallahi ben hediye portalının adam var gelin.
Şu anda yetmiş beş aboneyiz abi. Teşekkürler herkese.
Aynen, herkese teşekkür ederim.
Gözüküyor yukarıda. Aha. Helal.
Aga adamın kafasına bıçak attım. Kanka arkanda.
Bu ne oğlum?
Ha onu öldürme sonra alıyoruz
Asla.
Kanka yürüyemiyorum.
maçı.
Aa adamla aynı anda vurdu, kar topumuz böyle çatıştı.
Aa hediye portalı.
Ben ah ben
Ah. A K
ah abi korktum ya.
İki kişi bana rushlıyor.
Ah.
Gitti.
İkisini de ben aldım.
Yanında da kar topu atacak. Aha şurada biri var.
Arkada adam var. Ben ben adam var.
Abi bana sıkıyor.
Gitti.
Burada kayma var. Ben kaymayı alacağım. Bak böyle kaya kaya böyle vuruyorsun.
Aga adama bıçak atıyorum, atamadım.
Atamıyorum. Oy vurdum.
Başka bir şey olmadı.
Rakip öldürüldü.
Ha kırk dokuz, adamlar otuz üç.
Aga bir, bir öldürme oğlum.
Bak bir öldürmem.
Aha onu da öldürdüm. Helal.
Kazandık.
Kazandık.
Ben kaç kilo almışım? yirmi beş.
Oha helal be. Ha, böyle bir moddu.
Biraz daha.
Video kısa oldu. Bir maç daha girelim.
Evet. Bir maçlar.
Aynen bir maç daha oynayalım.
Hemen abi yanından başlatın. Bence bayağı eğlenceli bir mod ama görevler iler ilerlemiyor. dokuz yüz T P alıyorsunuz.
Hemen başlatalım.
Aynen.
Bir de üstüne dokuz yüz X P alıyorsunuz. Bence güzel.
Bayağı iyi bence.
Aynen bayağı iyi.
Karşılaşma bulundu.
Aynen.
Bu arada herhalde ilk video çeken biziz bu şeyle ilgili.
Aynen olabilir.
Olabilir.
Daha yeni geldi.
Geleceğini söyleyen bir sürü YouTuber vardı da gameplay'ini atan kimse yoktu. Videoyu akşam yükleriz herhalde. Sabah izlersiniz diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar.
Gibi yüreğime zorsun biniyorsun.
Rapor. Pardon rapor diyorum. Susturun.
Şarkıcı geldi takıma beyler.
<laughs> Çok şanslıyız.
Hmm.
Benim gibi mikrofonsuz.
Beyler kim söylüyor şarkıyı?
Karakter seç hadi, bekletme.
Beyler kim söylüyor şarkıyı?
Birinci oyuncu.
Bak videoyu hadi seç karakterini. Videodayız.
Ya. Hadi kardeşim seçer misin?
Haydi.
Hadi ama.
Aga bu adam
Kardeşim beynin var mı hadi?
Aga bu adamın ses, ses değiştirici kullanıyor. Ona göre. Ses değiştirici kullanıyor, susturun.
Sonunda.
Tamam adamı ikna ettirdik. <laughs>
Ee, arkadaşlar bu adam ne böyle ya?
Hıyar tabii ikna olacak.
Kanka susturdun mu adamı?
Evet.
Hı hı.
Tamam, tamam. Bu adam çünkü hem ses değiştirici kullanıyor hem de küfür ediyor.
Ay kapalı bir odadan biri oynuyor. Evet. Arkadaşlar bu arada e,
Ah! Arkadaşlar kulağım kanıyor. Ee,
sadece yani
Adam şarkı söylüyor arkadaşlar.
evet, öyle böyle şarkı.
sadece Icebox map'ine özel bir şey.
Aynen çünkü Icebox karlı.
Evet bu arada iPhone.
Farklı söyle.
Bak şu.
Ya öyle böyle boş olan yerlere gelmiş ya.
Map çok güzel olmuş ya. Ben en çok şurayı sevdim bak.
Aynen Mac bayağı güzel.
Bayağı güzel.
Burada şey var.
Burası.
Bir şey diyebilir miyim abi?
İnşallah bu map'i, bu maçı da kazanabiliriz abi.
Bir şey diyebilir miyim? A. A.
Bu arada arkadaşlar şu adamın sesi,
Ben zaten smoothladım, sıkıntı olmaz. Bu Reyna'yı beş kişi takip ediyoruz yalnız. Kimse de
Adam
Belki zor, zor
öldüremedi.
herkesi takır takır.
ama.
Ha burada şey var.
Belki zor ama.
Ne geldi? Seken ateş.
bu adam cidden kafayı sıyırmış söyleyeyim ya.
<laughs>
Aa bu ne?
Gitti.
Burada, burada abi.
Gitti.
Burada, burada. Hepsini, hepsini.
Ama adam nerede?
Aynen çok adam gözükmüyorlar.
Aa.
Harbi.
Ses kanka.
Mesela bir önceki tur daha fazla adam görmüştüm. Bu arada adam vurmak inanılmaz zor arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Harbiden bulunca öldüm ben.
Ay.
Aa iki, iki kişi, herkes gitti abi. Herkes gitti.
Tamam güzel.
Of var ya bütün şu an çeken atış falan her şeyin seri atış.
Hadi be. Çok iyi. Ben bayağı beğendim.
Bana.
Ah be.
Aa kafama geliyordu. Aa kafama geldi abi.
Hayır.
Kafama geldi.
Öldüreceğim.
Arkadalar.
Aa
Öl. Hadi be.
Bu adamlar biraz daha iyi sanki bana öyle geldi.
Aa ben adam mı öldürdüm lan? Ha yok değil.
bunlar bayağı iyi abi.
Derken öldürdüm. Adamlar iyi ama abi S P S'den iyi değiller.
Ee,
Ama saldırılarını kaymadan
Abi şu kayma animasyonu çok güzel olmuş yalnız.
aynen.
Şeyle. Buz pateniyle.
Harbiden.
Hoppala.
Var.
Hoppala. Ölmüyor.
Bayağı iyi oynuyorlar yalnız.
Dedim şu Breach hep arkalıyor ha. Bunlara kıyafet gelse çok güzel olmaz mı?
Ben de bunu şarkı.
Şey altta.
Keşke karakterler de böyle yılbaşı kostümü giyse.
Aynen abi o bak o güzel olabilirdi.
Bu arada bu Breach hep arkalıyor.
Aynen.
Aga.
Breach o kadar arkalıyor.
Altta biri var abi.
Polis hala şarkı söylüyor. Şarkı söylüyorlar ya.
Aha hediyeler.
Hediyeler adamlara vermeyin hediyeyi.
Helal hediyelim. Aynen.
Aha ben
Yiğit yine yardırıyor.
Helal iyi.
Ah adam varmış.
Bunu sesler
adamlara hediyeleri hiç salmadık abi. Hepsini açtık.
Evet arkadaşlar arkaladım.
Hadi abi. Ey. Ah be.
Uf bir vurdum adama.
sekiz kere ölmüşüm.
Ay ben çok istedim. Bu hep arkalıyor ya.
Gitti biri.
Aha, önüme hediye kutusu düştü.
Hadi eli kazanalım be. İki el üst üste kazansak.
Aynen.
Hatta üç el.
İlk Valorant videomuzu hatırladım be.
Aynen ama videoda iki el.
Aa. Abi biliyordum üç el.
İlk defa rekabet dayalı girdik diye video çekmiştik.
Hmm.
Aynen ilk Valorant videomuzu hatırlayanlar yoruma iki yazsın.
Aynen. Aa adam varmış.
Bu arada arkadaşlar e, beğendiyseniz bu şenlik kartopu atışını yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet.
Aynen.
Ama çok zor bir mod.
A'da bir sürü var.
Biraz zor mu?
O kadar zor bir mod ki yani.
Biraz zor ya.
Aa, hediye, hediye portalına koşun.
Aa adam can, adam hasar yemiyor.
Abi adam ölmüyor yalnız.
Lan ben Yiğit'e vuruyorum, adama vuramıyorum.
<laughs>
Abi Reis ölmüyor.
Aha hediye geldi hemen önüme.
Oha. Yalnız hiç vuramadım adamlara.
Ben seri ateş.
Ah.
Beni öldürme kadar.
Onu öldürme hadi.
Hadi abi aldık aldık.
Hadi.
Hadi.
Oha. Yalnız çok iyi yap. Bir, ikiniz de öldürdünüz birbirinize.
Büyüyen top ne lan?
Evet, iki kişi, iki kişi gitti.
Helal.
Hani büyüyen top ne söyleyeyim mi?
Mita.
Gittikçe büyüyor top.
Hadi abi beş kill.
Helal.
Burada. Abi ya birini öldüremedim.
Ay.
Ay üç kişi var. Oo.
Yalnız ne oldu orada abi?
Ne oluyor?
Hadi beş öldürme hadi ya. Az kaldı.
Ogo hepsi oradan çıktı.
Oo, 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 oo. Abi ben hep ölüyorum ya. Gıcık oldum adamlara.
Hepsi burada. Arkadaşlar hepsi burada.
Hadi abi. Hepsi mid.
Ya ben Fikret'e vurdum, adama vuramadım.
Abi topluca saldırıyorlar.
Aa çeviriyorlar.
Topluca, biz de topluca saldıralım. Abi ya.
Aynen.
Hadi oğlum alalım alalım. Hadi.
Yes helal.
Yes.
Yo. Burada.
Helal.
Adamlar az kalsın alıyordu bu arada.
Aynen maç altı dakika sürüyor abi. altı dakika tam olarak.
Aynen.
Altı dakika sürdü ya. Adamlar iyiydi ama yendik abi.
Aynen.
T P S'ye karşı hiçbir şey yenemez.
Aynen.
Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.